Evet, Gerçek Ölçülü Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir beşamel soslu fırın makarna tarifi yapacağım. Öncelikle tenceremize suyumuzu aldık, kaynattık. Yaklaşık şöyle az bir miktar tuzumuzu attık ve akabinde bir paket fırın makarnamızı attık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların hepsi yaklaşık bir 10 dakika, 15 dakika yumuşayacak. Daha sonra içine koyacağımız beşamel sosumuzu tarifini sizlere göstereceğim. Makarnalarımız şişti. Şimdi onun içindeki sudan şöyle bir kepçe kadar, şöyle bir bardağa şöyle iki kepçe alalım. Bunu daha sonra sosta kullanacağız. 2 kepçe yeter. Makarnalarımızı şimdi süzelim. Beşamel sosumuzu hazırlayalım. Makarnalarımızı şöyle kabımıza aldık, karıştırma kabımıza. Şimdi beşamel sosu hazırlamaya geçelim. 3 yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize atalım. Onları güzelce şöyle bir 3 yemek kaşığı kadar tereyağımızı eritelim. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar da unumuzu topaklanmadan şöyle hızlıca karıştıralım. Evet. Böylece unumuzun kokusu çıkacak. Evet. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen bu aşamada 1 litre suyumuzu tenceremize alalım. Yaklaşık 1 litre sütümüzü böyle koyalım. Ve bunu şu şekilde iyicene karıştıracağız.
2 kepçe kadar suyumuz vardı makarnadan aldığımız. Onu da bu karışımımıza ilave ediyoruz. Ve kaynayana kadar karıştıracağız. Bu daha sonra böyle bir muhallebimsi bir kıvam alacak. Ve makarnamıza karıştıracağız bunu. Evet, şu anda kaynadı. Bu aşamada bir miktar şöyle bir kaşık tuzumuzu ilave ediyoruz. Arzuya göre evet, karışımımıza karabiber ve tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi süzdüğümüz makarnamızı bunun içine atıp hepsini birlikte karıştıralım. Gördüğünüz gibi makarnalarımızı da sosumuzun içine attık. Şöyle güzelce hepsini yedirdikten sonra şöyle yedirdik. Tamam. Gayet güzel oldu. Bu aşamada bir miktar şöyle beyaz peyniri atalım içine ve tekrar şöyle karıştıralım. Evet. Şimdi bunu fırın kabımıza alacağız. Borcamımız şöyle. Ben bunu daha önceden yağladım. Şimdi bunun üzerine makarnamızı dökelim. Evet, fırın kabımıza aldık. Her yerine güzelce yaydık. Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar kaşarımız var. Onu da bu şekilde üzerine kapatacağız. Gördüğünüz gibi fırın kabımızın hepsine kaşarımızı döktük. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 180 derecelik bir fırında yaklaşık 10 dakika üzeri nar gibi pişene kadar pişireceğiz. Evet, kuzu çıktı fırından. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Herkese afiyet olsun.